Azrail misiniz lan? Azrail misiniz?
Şunlardan önde var mı? Şunlardan önde var mı? Var mı önde? Yok. Bak bunları nasıl yapacağız dedik abi. Bunlar ayrılacak. Şunlar ayrı bir yere konacak. Şu büyükler ayrı bir yere konacak.
Başkanım öyle de bak. Bunlar üç çeşit, kaç çeşit ayrı.
Üç çeşit de arkada hiç. Mesela ben şurada şimdi, şimdi şu, şu şöyle bir şey, şöyle bir şey şurada bir tane yok.
Başkan sen şimdi onu göster. Bak arkada bunlar da var.
Hayır hayır hayır.
O zaman tarlaya gitmemiz lazım.
Şöyle, şöyle şu büyük.
Bu bizim suçumuz değil. Standart ayarlayamayız ki.
Sen beni dinle bir. Şu, şu oradan aldım mı?
Başkanım ama bak. Ya kaç çeşit oluyor ya Arkada bunlar da var.
Bak şuradan aldım. Hepsi böyle değil mi bunlar? Önün hepsi böyle. Evet, evet. Önün hepsi böyle mi? Arkada bir tane yok öyle. Arkası öyle değil. Önü başka.
Ya biz bu işi zor yapacağız o zaman ya.
Olabilir.
Vallahi zor yapacağız.
Başkanım
Evet, çürük değilse.
Bunları, bunları ayıracaksınız.
Başkanım. Ya kaç çeşit ayıracağız?
Şunları, şunları bak. Şunu vatandaş, vatandaşa şunu göstereceksin sen.
Çürük varsa ya başkanım kaç çeşit ayıracağız? Söyleyin ona göre ayıralım. Başkanım kiloya denk gelmeyince mecbur küçük olmak zorunda.
Vatandaşa şunu göstereceksin, şunu vereceksin. Doğru mu bu? Doğru mu bu?
Bir, bir tane müşteri şikayet etti bize haydi.
Şunu gösterecek, şunu göstereceksin ve şunu vereceksin. Gösteri çağırmaya gerek yok.
Önce elemanı öldürecek.
Şunu öne koyduğun sürece problem yok. Ama sen bunu arkaya bunu koyduğun diye bir şey yok.
Başkanım çürük değilse biz anlarız. Çürük değilse anlarız.
Onlar ayrılacak.
Çürük olmadığı sürece görüyoruz.
Bunlar ayrılacak.
Elinizde bir kamera geliyorsunuz, şov yapıyorsunuz. Başka bir bok yok.
Bunlar ayrılacak.
Başkanım bu işi nasıl yapacağınızı biliyor musun?
Çürük varsa söyleyin ya.
Bu işi nasıl yapacağınızı biliyor musun?
Burada çürük varsa söyleyin. Vallahi bıktım utandım.
Başkanım. Elinizde bir kamera neyini çekiyorsunuz?
Pazarcı başkanı ya. Neyini çekiyorsun? Başkanı. Burada çürük varsa söyleyin size. Her müşteri gelsin.
Başkanım.
Ama şimdi bak ayıracaksın.
Gelin ya. Öldüreceksen ne var burada? Çürük mü var?
Ayıracaksın.
Zaten sabahtan beri ayırıyorum. Ben yoruldum burada. Sabahtan beri ayırıyorum.
Çürük varsa çürüğü söyleyin.
Gel o zaman yapacaksan yapın ya.
Şurayı bir boşaltın hadi ya.
Lan bu kadar olmaz sen. Ne yapmak istiyorsun burada? Sen ne yapmak istiyorsun?
Bak ayrı yok, gördün mü?
Esnaf, düzgün esnafa bir şey demiyorum.
Kolunu ayrı yok bak bak görüyor musun bak?
Önü bir arkası bir olacak ya başka bir şey demiyorum.
A- ayrı, ayrı görüyor musun? Ufak, ufak var Çürüğü var mı?
Önü bir arkası bir olacak. Önü bir arkası bir olacak.
Bir tane var mı?
Önü bir arkası bir olacak.
Bir tane var mı? Ya siz bizim üstümüze gelince müşteri de bizim üstümüze geliyor.
Gelir, müşteri haklı.
Yeter artık, gıda geldi ya.
Müşteri haklı.
Biz de pazarları kapatacağız o zaman.
Kapat abi, ne yapıyorsun?
Kapatacağız.
Kapat abi. Kapat abi.
Kapatacağız. Vallahi kapatacağız.
Kapat abi.
Başkanım bu kadar olmaz ya.
Önü arkası bir olacak.
Müşteri geliyor.
Önü arkası bir olacak.
Ya böyle arkası bir olacaksa gelen yetmiş bir oldu, adam bir oluyor mu?
Ben buradan alayım yavrum.
Tanesi kaç lirası? yüz elli kilo falan yok mu? Burası kaç kilo ya? Bir kere üretici günlük yüz elli kilodan fazla satamaz. Çünkü ürettiği yüz elli kiloyu geçmez. Ondan sonrası alsata girer. Alsatsa esnafındır.
Yani önüne güzel güzel irilerini koyuyorlar. Arkasına küçücük küçücük kötü kötü domatesler.
Bir hesabını yap. yüz elliden fazlasının cezasını yaz. Bir de bu kadın çürüğü çarığı gidiyor eve açıyor. Önü gayet güzel.
Yemin ederim ha getireyim bak şimdi.
Arkası çürük çarık. Bu yakışır mı bize ya?
Kimin bu?
Yok, bunu değil. İki tane oğlan çocuğu.
Kim bu? Sen kim? Nerede olan çocuğu nerede?
Bilmiyorum ki.
Şu, şu kardeşim. Gel abi gel.
O da değil, o da değil.
Abi bir saniye.
Bu da değil. Bu da değil.
O değil, şuradaki onun muydu?
Başka kim var?
Ha, ona bir şey diyemem.
Ablamızı aldatmış.
Vallahi eve vardım ki kardeşim, şart tuttum, hep çürük ya domatesler.
Domateslerini al. Önü gayet güzel muntazam. Eve gitmiş açmış.
Evet, önü yumruk gibi.
Annemiz yap.
Eve vardım hep akıyor.
Bu tezgah.
Ha, iki oğlan vardı burada. Ama onları göremedim, şu anda yoklar.
Bu tezgah. Şimdi asla buna müsaade etmeyeceğim. Bir kere üretici, üretici en fazla yüz elli kilo satacak.
Ha getireyim bak. Hatta da geleyim diyordum, başkanım dedi ki böyle bir şey varsa götüreyim dedi, ben onun için geldim.
Salçalı yumuşalı. Bir kere
Tamam abla geleceksin dedi.
yüz elliye, yüz elliye dikkat edin. Üretici yüz elli kilodan fazlasını satamayacak bir. İki, ablamız da gördüğü gibi önü güzel güzel, arkası leş.
Evet, çok güzel. Ben sürekli oradan alıyorum başkanım zaten.
Bu kadına yazık değil mi ya? Kadına yazık değil mi?
Ama gittim ki eve hep çürük.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya bir dur, sarımsağa bakacağım arkadaş.
Ya bakarsın bir saniye.
Tamam Allah Allah. Kimse kimseyi aldatmayacak.
Aynen, bir daha böyle olmazdı.
Kimse kimseyi aldatmayacak.
Başkanım yalnız yüz elli kilo mazot paramızı
Üretici mazotu bilmem, yasal neyse o. Üretici kaç kilo satacaksa o kadar satacak. Yoksa ne yapacaksın? Sen buradan pazarcı olacaksın sen.
Kalanı başkanım.
Pazara geçeceksin.
Vallahi ben gelecektim buraya.
Üreticiyim demeyeceksin.
Ama sen bana bunu nasıl yaptın, niye verdin diye.
yüz elli kilodan fazlaysa pazardan tezgah alacaksın, pazarda satacaksın.
Başkanım deyince
Ama üreticinin hakkı kaç? yüz elli ise yüz elli.
sürekli de alıyorum. Çok güzel alıyorum.
Sen daha fazla diyorsun, o tarafa geçeceksin.
Başkanım, Karaburun köyünden getiriyoruz.
Oraya geçeceksin.
yüz kilometre yer, bin liralık mazot yakıyoruz.
Tamam, o, o, ya kanun öyle mi değil mi?
Onun
yüz elli kilo.
kanun önemli de ama Cumhurbaşkanımız ne diyor başkanım?
Ama bak şimdi sen, sen sat.
Köylü, köylü kardeşim üretecek, ürettiği gibi semt pazarlarına esnaf olacak.
Sen sat. Sen sat. Ama nasıl satacaksın?
Nasıl satacağız başkanım?
Üretici gibi değil, esnaf olacaksın. Şey, pazarcı esnaf olarak sat, istediğin kadar sat.
Başkanım hem üretici hem üretici hem esnaf olma şansımız yok.
Kural bu. Ya kural bu. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Demiş ki hükümet, kanun demiş ki,
Başkanım yüz elli kilo domates, yüz elli kilo domates iki bin lira eder. bin lira zaten mazot yakıyoruz ya.
ya tamam ben seni anlıyorum.
Üret, üretmeyelim mi başkanım?
Ben fazlasını sat diyorum. Ama pazarcı esnaf olarak satacaksın.
Nasıl satacağız?
Pazarcı esnaf olarak satacaksın. Sat.
Ya başkanım hem esnaf hem üretici olma gibi bir şansımız yok ki.
Üretici yok.
O zaman üretmeyelim mi başkanım?
Dolayısıyla o, o ablamızı kandıran kim şimdi burada?
Bilmiyorum başkanım. Yani şu emeklerin hali orada nasıl satacağız başkanım?
Ya üret orada sat diyorum ben sana. Orada satacaksın. Ya neyse şimdi tartışmaya gerek yok.
Yok tartışmıyoruz başkanım.
Kural bu.
Niye tartışalım?
Kural bu. Orada satacaksınız. Tamam mı abla? Burası öyle mi tezgah? Bu tezgahla ilgili de gereğini yapın. Ve o e, fazla ürünler burada satılıyor. Pazarcı olarak satılıyor. yüz elliye kadar üretici, yüz elliden sonra pazarcı. Aldatan bizden değildir. Bak ben buraya parka geldim. Parkta konuşuyoruz. İki tane yaşlı ablamız oturuyorlar. Biz de seni arıyoruz başkanım dedi. Ne oldu? Başkanım bana çok affedersin sinkafla küfrettiler ve kovdular pazarcı dedi. Kim bana göster bak. Şimdi geldik orada ben sinek dedim diyor, bilmem bir şey dedim, yalan söylüyor.
Başkanım onlar etik değil de yalnız üret.
Yani bir vatandaşa sahtekarlık, bir de sinkaf böyle bir şey yok.
Yani sizler de bizler için uğraşıyorsunuz başkanım yani.
Şimdi ablamız orada muzu buldu.
Sizler için de uğraşıyoruz, bizler için de yani.
Ben sabah geldim aldım diyor.
Biz de bir emekliyiz yani.
Eve gittim diyor.
Önü hepsi güzeldi diyor domateslerin, evde çürüktü diyor.
Evet. Bak hep poşet duruyor.
Ablamız emekli, emekli, emekli.
Yemin ederim duruyor poşet.
O yüzden kimse aldatamaz kardeşim. Bu tezgaha da bir gereğini yapacağız ve pazarcı bunu bilecek artık. Yeter.